Merhaba arkadaşlar. Okullarda bir sıkıntı var. Yani sıkıntı dediğimiz olayı şimdi birazdan aktaracağız ki bu meclise de yansıdı. Eee, meclis üyeleri bunu da konuşuyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Nedir bu durum? Arkadaşlar, okula karanlıkta gitme olayı. Karanlıkta gitme ve karanlıkta çıkma olayı şu anda, eee, mecliste de tartışılıyor. C H P Edirne milletvekilleri vesaire bunlar yine, eee, tartışıyor. Yapılan durum şu. Biliyorsunuz sabah saatlerinde öğrenciler, e, okula gidiyor, sabahçı öğrenciler ve bunu karanlık saatlerde gidiyor. Yani hava karanlıkken öğrenciler okula gidiyor. Akşam saatlerinde yine öğrenciler geç çıkıyor ve yine hava karanlık iken öğrenciler çıkıyor. O yüzden, e, bu da tabii ki gündemde şu anda her sene olduğu gibi, zaten her sene gündeme geliyor ama herhangi bir şekilde de çözüm yolu yok zaten bunun. Ee, sizler bundan şikayetçi misiniz? Yani karanlıkta gitmenin vesaire karanlıkta çıkmanın, e, kötü olduğunu düşünüyor musunuz? Belirtmeyi unutmayınız. Bununla beraber yine, e, yaz saati uygulaması olmadığından dolayı bu böyle. O yüzden öğrencilere de bir sormak istedik ve öğrencilere de şunu sem- söylemek istiyoruz. Sizler düzeltilmesini istiyor musunuz yoksa böyle iyi mi diyorsunuz? Onu belirtmeyi unutmayınız. Tam gün okula giden arkadaşlarımızın sanırım bu durum yok ama, e, sabahçı öğrenci, öğle, e, öğrenci öğrencilerde ciddi bir şekilde bu durumun olduğunu, e, görüyoruz. Onu da söyleyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşanacak? Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bizler size her türlü gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.